Herkese merhaba arkadaşlar. Haz Veren Yemekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok şahane, çok lezzetli bir tarif vereceğim. Waffle, tavada waffle tarifi. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Dilerseniz şimdi malzemelerimizi sayalım. Karıştırma kabına 2 adet yumurta koyuyorum. Üzerine yarım çay bardak toz şeker. Bunları böyle elimle çırpacağım. Evet, artık bundan sonra mikserle çırpacağım şimdi. Şöyle yarım bardak sıvı yağ ilave ediyorum. Çay bardağı. 1,5 su bardağı süt ilave edeceğim. 200 milimlik bardaklar. Aynı şekilde 1,5 da un ilave edeceğim. 1,5 su bardağı un. Üzerine bir kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ekliyorum. Evet, bunları öncelikle yavaş yavaş karıştıracağım. Un havalanmasın diye. Sonra mikserimi açacağım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Hiç pütürlü kalmayacak. Evet, şu şekilde olacak. Ben şimdi ocağın üstüne tavamı önceden biraz ısıttım. Şöyle birer kepçe döküyorum sadece. Şöyle hamurum göz göz olunca altı pişmiş demektir. Ve şimdi yavaştan çevireceğim hamurumu. Evet, çok güzel yumuşacık puf puf oluyorlar.
Evet, şimdi bu hamurumu bir kenara koyacağım tabağıma. Şimdi tavama başka bir hamurumu döküyorum. Evet, şöyle birer kepçe sadece. Şöyle hafif sağa sola sallayıp iyice dağılmasını sağlıyoruz. Evet, aynı şekilde hamurumuz göz göz olunca çeviriyoruz. Evet, hamurlarım hazır. Ben şimdi üzerine kahvaltılık çikolata sürüyorum. Ben şimdi göstermek amaçlı 3 adet yapacağım. Evet, hepsine çikolatayı iyice sürdüm. Şimdi üzerine önce muz, sonra çilek diziyorum. Üzerine damla çikolata serpiştiriyorum şöyle. Biraz da çikolata sosuyla süslüyoruz. Evet, gerçekten harika oldu. Çok lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakın şu şekilde. Eğer ki tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.